Bir tane abonem var. Her ay ben düzenli iki ayda bir geliyor. Normalde iki ayda geldiği için ben her ay T bir, T iki, T üç değerlerini alıyorum. Enerjisa'dan fatura çıkar diyorum. Her ay düzenli. Ama benim ne bulaşık makinem çalışıyor, ne çamaşır makinem çalışıyor. Bu çamaşır makinenin motoru yandı. Ne yapacağımızı biz de anlamadık artık. Kullanamıyoruz ki. Düşük voltaj. Ben jeneratör kullanıyorum.
Bulaşık makinem ee, çalıştıramıyorum. Elektrik sorunumuz var. Çalıştırıyorum, gündüz çalıştıramıyorum. Gece bir belli bir saatte çalıştırıyorum. beş dakika çalışıyor, beş dakika sonra kapanıyor. Yeniden çalışmaya başlamıyor. Düşük voltaj. Her devamlı biz TEDAŞ'a bildiriyoruz. Ama geliyor, bakıyor, ölçüyor. Düşük olduğundan dolayı lambanız bile yanıyorsa buna şükredin diyorlar. Yani ne yapmamız gerekiyorsa bize bir yardımcı olun. İçinden yeniden çıkarıp dışarıda gerektiği kadarıyla gerektiği zaman yıkıyorum. Ee, elektrik kesintisi çalıştırdıktan beş on dakika sonra yeniden stopa geçiyor makinem. Elektrik düşüklüğünden.
Ben gece kalkıyorum. Saat birde, bir buçukta, ikide ne zaman uyanırsam akşam yattıktan sonra o zaman kalkıyorum ve makinelerimi çalıştırıyorum. O da ikisi çalışmıyor, biri çalışıyor. Bulaşık makinem var, çamaşır makinem var. Ondan sonra buzdolabım var. Bunun üçü de çalışmıyor aynı saatlerde, aynı zamanlarda. Biz bunlar, biz bunlar televizyon bitiyor, herkes yatağa giriyor. Ondan sonra kalkıp biz çamaşır makinemizi çalıştırıyoruz. O bitiyor, ondan sonra bulaşık makinemizi çalıştırıyor. Ya ertesi gün çalıştırıyor. Yani biz bunları yaşamak zorunda değiliz bu yaşta. Yazık, günah, bize de yazık. Biz eski adetlere dönecek halde de değilik. Her imkanımız var kana. Biz ne istiyoruz? Elektriğimizin yükselmesini istiyoruz teyzem. Elektriğimizin güçlenmesini istiyoruz.
Tamam.
Elektriğimiz güçlensin ki biz rahat edek şu yaştan sonra.
Ahmet Tekerek, Suçıkağı Mahallesi'nde.
Tamam.
Ee, sorun elektrik çok düşük geliyor. Benim bir tane çamaşır makinem yandı. Bir tane buzdolabım yandı.
Ha, ben onu demeye unuttum.
Ee, yani yazık, günah yani. Ben kanser hastasıyım beş seneden beri. Ee, yetkililerden e, yardım bekliyor.
Kağı Mahallesi sakinlerinden Durdu Bulut. Benim hanımım, ne derler o makinenin adına ya?
Astım hastası.
Astım hastası, cihaz kullanıyor, o cihazı bilene çalıştırmıyor.
Cihaz kullanıyor.
E bu durumda doktor cihaz yazmış, kullanamadıktan sonra hiçbir faydasını göremiyor. Hele hele bugünlerde iki aydan beri bu kötü hastalığın yüzünden hastaneye falan da götüremiyor.
Evet hasta.
İnan ki ne, içeriden kapıya çıkacak durumlar olmuyor. Bizim tek isteğimiz şurada üç tel çekili, bunu beş tele çıkarsınlar, elektriğimiz normala dönsün. Başka bir şey istediğimiz yok ya. Biz buradan kendilerden trafo, mrafo istediğimiz yok. Beş tele çıkarsınlar, elektriğimizi normala bindirsinler. Nasıl bindirirlerse bindirsinler. Tek sorun elektrik.
Suçıkağı Mahallesi'nden Ahmet Gözü Küçük. Elektriğimiz düşük. Mağdur durumdayız. O mübarek adam, o kadar değerli bir insan Sabancı'nın şirketine yazık olsun. Başka bir şey demiyorum ben.
İsmim Mevlüt Bulut, Suçıkağı Mahallesi azasıyım. Yetkili olarak burada bulunuyorum. Burada. Sorun elektrik, başka bir sorun yok. Makineleri çalışmıyor. Buzdolabı çalışmıyor. Çamaşır makinesi çalışmıyor. Bulaşık makinesi çalışmıyor. Bugün kışın şofben kullanıyorlar, hiçbir şey çalışmıyor. Bunlarla görüştük, adamlar gel- geldiler, yarıya kadar yaptılar. Yarıdan yukarısı yine mağdur. Daha önce döşendiğinde üç ev vardı, şu anda yirmi ev var. Kışın da insanlar aşağı gitmiyor. Kışın da göçmez oldular. Kışı yazı yok. Kışın da şofbenler kullanılmıyor. Ama e, şeye geldi miydi, parasını ödememeye geldi miydi, ikinci etapta elektriğini kesmeye geliyorlar.